Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı. Başlıkta da gördüğünüz gibi arkadaşlar, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nı sorularla tekrar edeceğiz. Eksikleriniz varsa onları gidereceğiz arkadaşlar. Neler var arkadaşlar? Dönem özellikleri var. Bu döneme ait ürünler ve bu ürünlerin özellikleri. Yine bu döneme ait destanlar ve özellikleri. Ve yine destan içerikleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Evet, başlayalım. İlk sorumuz geldi. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda aşk, hasret, doğa güzelliği gibi konuları işleyen şiirler diyor arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda aşk, hasret, doğa güzelliği gibi konuları işleyen şiirler arkadaşlar koşuk olacaktı. Bu döneme ait dört tane önemli üründen söz edeceğiz. Koşuk, sagu, sav ve destan. Koşuklar arkadaşlar burada da belirtildiği gibi aşk, hasret, doğa güzelliği gibi konuları hece ölçüsü ve dörtlüklerle işleyen şiirler arkadaşlar. Sagular ölüm konusunu işleyen şiirler, sav atasözü, destanlar ise toplumu derinden etkileyen savaş, göç, doğal afet gibi konularda söylenmiş uzun manzum ürünler arkadaşlar. Başka bir soruya bakalım. Bir toplumun yaşamındaki önemli bir olayın bir şair ya da yazar tarafından destanlaştırılmış biçimi diyor arkadaşlar. Destanlardan söz ediyor. Destanlar ikiye ayrılır. Ee, doğal destanlar, yapma destanlar. Eğer topluma mal olduysa, yani anonimse bu türden destanlara doğal destan diyoruz. Ama sanatçısı belli ise, belli bir sanatçı tarafından oluşturulduysa bu türden destanlara ise yapma destan diyoruz arkadaşlar. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Bu edebiyat döneminde ürünler şaman, kam, baksı, oyun, ozan denen kişilerce kopuz eşliğinde söylenir diyor. Bir dönemi soruyor arkadaşlar. Kopuz, şaman, kam, baksı, oyun, ozan gibi kavramlar İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait kavramlar arkadaşlar. Evet, başka bir soruya bakalım arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda ölen bir kişinin ardından söylenen ağıtlara verilen ad diyor arkadaşlar. Biraz önce söylemiştik. Bu türden ürünlere sagu diyoruz arkadaşlar. Halk edebiyatında daha sonra ağıt, divan edebiyatında ise bu türden ürünlere mersiye adını vereceğiz arkadaşlar.
Hemen başka bir soruya bakalım. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili koşuk, sav, destan örneklerine yer veren kaynak diyor arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili en önemli kaynak arkadaşlar, Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat Türk adlı eseridir arkadaşlar. Divan Lügat Türk e, ansiklopedik bir sözlüktür. İçinde yedi bin beş yüz tane sözcük vardır. Bu sözcükler arkadaşlar e, örneklerle açıklanmıştır. Ansiklopedik bir sözlüktür arkadaşlar. Bu yüzden de İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait en önemli İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ile ilgili e, bilgi veren en önemli kaynak olarak Divan Lügat Türk'ü e, söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Milattan önce yedinci asırda Türk-İran savaşlarında ün kazanmış, İran ordularını defalarca mağlup etmiş bir Türk hükümdarını anlatan doğal destan diyor arkadaşlar. E, bu destan Alper Tunga destanı olacak arkadaşlar. Saka Türklerine ait. Saka Türklerine ait iki tane destan var arkadaşlar. Bir tanesi Alper Tunga destanı, diğeri ise arkadaşlar Şu destanı, e, hükümdar Şu'nun, e, komutan Şu'nun Büyük İskender'le mücadelesini anlatan bir destan. Evet, başka bir soru arkadaşlar. Destan içerikleriyle ilgili. Türklerin demiri işleyen ilk kavim olduğunu yansıtması e, açısından önemli bir destandır diyor. E, Türklerin e, sıkıştıkları dağı, demirden dağı eritip çıkmalarını anlatan destan Ergenekon destanı olacaktı arkadaşlar. Evet, başka bir destan. Bu destan Büyük İskender'in Türk illerine yürüyüşünü ve Türk hükümdarının Büyük İskender'le yaptığı savaşları anlatır diyor. Biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Ee, Saka Türklerine ait iki tane destan var. Alper Tunga, diğeri ise Şu destanıdır arkadaşlar. Burada anlatılan da e, Şu'nun Büyük İskender'le mücadelesidir arkadaşlar. Evet, başka bir soru geldi arkadaşlar. Uygurlara ait doğal destanlar diyor. Uygurlara ait iki tane e, doğal destan var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi e, Türeyiş, diğeri ise Göç destanı arkadaşlar. Türeyiş, e, Türklerin erkek bir kurttan e, türeyişini anlatan destandır. Diğeri ise arkadaşlar e, kutsal taşın e, Çinlilere verilmesi sonucu e, Orta Asya'da yaşanan e, büyük kıtlığı anlatan ve Türklerin e, ana yurtlarını, vatanlarını terk etme durumunda e, kalışını dile getiren bir destan arkadaşlar.
Evet, destanlarla ilgili başka bir soru arkadaşlar. Onun İran destanı Şehname'deki adı Afrasiyap'tır diyor arkadaşlar. Burada e, ifade edilen İran kaynaklarında Afrasiyap olarak geçen e, Alper Tunga destanıdır arkadaşlar. Biraz önce de söylemiştik. E, Alper Tunga Türk-İran savaşlarını anlatan bir destan arkadaşlar. Başka bir soru. Bu destanda Türklerin bazı boylarının isimlerinin nereden geldiği anlatılır diyor. Ee, yine e, destan içerikleriyle ilgili bir soru arkadaşlar. E, Hun Türklerine ait Oğuz Kağan, Mete'nin yiğitliklerini, e, ülkesini büyütmesini, e, ülkesini çocukların arasında pay etmesini anlatan bir destan Oğuz Kağan destanı arkadaşlar. İslamlık öncesi e, Türk Edebiyatı ürünleri, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı ürünleri diyor arkadaşlar. Başlangıçta söylemiştik. Bunlar koşuk, sagu, sav ve destanlar. Koşuklar e, hece ölçüsü ve dörtlüklerle oluşturulmuş. Koşmaların ilk biçimlerini oluşturan şiirler arkadaşlar. Savlar günümüz atasözleri. Sagular ölüm konusunu, bir kişinin ölümünden duyulan üzüntüyü dile getiren şiirler. Halk edebiyatında ağıt, divan edebiyatında mersiye olarak ifade edeceğimiz, adlandıracağımız ürünler. Destanlarda bir toplumu derinden etkilemiş, savaş, göç, doğal afet gibi konularda söylenmiş uzun manzum ürünler arkadaşlar. Bu dönemin en önemli ürünleri destanlardır arkadaşlar. Destanlarla ilgili tüm detayları bilmenizde, doğal Türk destanlarını sırasıyla öğrenmenizde, bunların içeriklerini mutlaka detaylarıyla bilmenizde yarar var arkadaşlar. Evet, başka bir soruya bakalım. Destanın esası yok olma noktasına gelen Göktürk soyunun yeniden dirilip çoğalmasında bir bozkurtun anne kurt olarak etkili olması anlatılıyor diyor. Bozkurt motifi iki destanda kullanılıyor arkadaşlar. Bir tanesi dişi kurt, diğeri erkek kurt arkadaşlar. Erkek kurt e, Türeyiş, diğeri ise Bozkurt e, destanı arkadaşlar. Evet, başka değişik farklı bir soruya geçtik arkadaşlar. Bu alfabeyle yazılan Altın Yörük ve Sekiz Yükmek adlı eserler Budizmi anlatan dini metinlerdir diyor arkadaşlar. Ee, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda iki alfabe kullanılıyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Göktürk alfabesi, bir diğeri ise Uygur alfabesi arkadaşlar. Ee, Uygur alfabesiyle daha çok dinsel metinler e, ele alınıyor arkadaşlar. Altın Yarık, Sekiz Yürtmek, Irk Bitik, Kalyanam Kara, Papam Kara e, Uygur alfabesiyle oluşturulmuş ürünler arkadaşlar. Evet, şimdi e, destanlara devam ediyoruz arkadaşlar. Destanlar ikiye e, ayrılır demiştik. Doğal destanlar, yapma destanlar. Özellikle e, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'na ait doğal Türk destanlarını mutlaka oluşum e, sırasına göre bilmenizde yarar var. Buna bağlı olarak arkadaşlar e, yakın çağda belli bir sanatçı tarafından ortaya konulmuş e, yapma destanları hem e, Türklere ait hem de diğer uluslara ait e, yapma destanları e, bilmenizde, bu e, ürünlerin kime ait olduğunu e, öğrenmenizde yarar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Kurtarılmış Kudüs, e, Tasso'ya aittir. Tasso İtalyan sanatçılardan bir tanesi arkadaşlar. Başka yapma destanlardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Bu da e, Sakarya Meydan Savaşı, Ceyhun Atıf Kansu'ya ait bir yapma destan arkadaşlar. Başka e, diğer uluslara ait e, bir yapma destan arkadaşlar. Kaybolmuş Cennet, Milton'a ait İngiliz bir sanatçı arkadaşlar. Kurtarılmış Kudüs, Kaybolmuş Cennet. Bunlar önemli yapma destanlar arkadaşlar. Evet, Chanson de Roland bu doğal destanlardan, Fransızlara ait doğal destanlardan bir tanesi arkadaşlar. Evet, başka yapma bir destan arkadaşlar. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Cahit Külebi'ye ait önemli bir yapıt arkadaşlar. Evet, yapma doğal destanlardan bir tanesi arkadaşlar. İranlılara aittir. Firdevsi tarafından derlenmiş önemli bir destan arkadaşlar. İki tane önemli destan şairi var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Firdevsi, bir tanesi de e, Homeros'tur arkadaşlar. E, Firdevsi İran destanlarını derleyen destan şairi. Homeros ise Yunan destanlarını derleyen önemli bir sanatçı arkadaşlar.
Evet, geldik başka bir soru, başka bir detay arkadaşlar. İslamiyet sonrası doğal Türk destanları diyor arkadaşlar. Doğal Türk destanlarını ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. İslamiyet öncesi doğal Türk destanları, Saka Türklerinin Alper Tunga Şu, Hun Türklerinin e, Oğuz Kağan, Göktürklerin Bo, e, Bozkurt Ergenekon, Uygurların Türeyiş ve Göç destanı. Bir de İslamiyet'in kabulünden sonra e, özellikle destani motiflerin e, yer aldığı destanlar var arkadaşlar. E bunlara bakalım. Bunlar da mutlaka ezbere bilinmesi gerekir. Manas, Battal Gazi, Köroğlu, Saltık Buğrahan, Danişment Gazi. Bunlar İslamiyet sonrası oluşmuş doğal Türk destanlarıdır. E, dini motifler e, bunlar da din uğruna yapılan savaşlar söz konusudur. Bunların içinde en önemlisi arkadaşlar Manas destanıdır. E, Manas destanı dünyanın en uzun e, destanıdır arkadaşlar. Kırgız Türklerine ait bir destan. Derleme çalışmaları hala e, devam etmektedir. E, bu yüzden de oluşumunu tam şu anda tamamlamıştır diyemiyoruz arkadaşlar. Evet, başka bir soru. Destan inanışa göre Tanrı Kayra'nın insanoğlunu yaratması ile ilgilidir diyor. Tanrı Kayra'nın e, Kayra'nın insanoğlunu yaratması ile ilgili destan Yaratılış destanı arkadaşlar. Doğal Türk destanları kaça ayrılır diyor. Biraz önce bu sorunun yanıtını vermiştik arkadaşlar. Doğal Türk destanları İslamiyet öncesi e, ve İslamiyet sonrası olmak üzere ikiye ayrılır arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda kullanılan uyaklar e, diyor arkadaşlar. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda genelde yarım ve e, yarım uyak ve redif kullanılır arkadaşlar. E, çünkü e, bu dönem sözlü bir dönemdir. Basit e, uyaklar kullanılır. Daha sonra halk edebiyatında da yine basit uyakların e, kullanıldığını göreceğiz. Yarım uyak ve e, cinas e, göreceğiz. Halk edebiyatı İslamiyet öncesi Türk edebiyatının bir devamıdır arkadaşlar. Onu geliştirerek e, sürdürür. Özellikle burada İslamiyet öncesi Türk edebiyatı ile ilgili bazı kavramları doğru öğrenirseniz halk edebiyatında da e, çok büyük bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Evet, başka bir sorumuz arkadaşlar. İslamiyet öncesi dönemde kullanılan ölçü ve nazım birimi demiş. Güzel bir soru arkadaşlar. Ee, İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı'nda kullanılan ölçü hece ölçüsüdür arkadaşlar. Nazım birimi ise dörtlüktür. Hece ölçüsü ve e, dörtlük bunlar ulusal ölçümüz ve ulusal nazım birimidir. Halk edebiyatı, daha sonra e, milli edebiyat, Cumhuriyet'in ilk yıllarında da hece ölçüsü ve dörtlüğün kullanıldığını göreceğiz arkadaşlar. Evet, e, tekrarımızı bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Başarı dileklerimizle her şey gönlünüzce olsun.